Jandarma ekipleri kar ve tipi dolayısıyla yolu kapanan beş çocuklu ailenin yakacak odun talebini yerine getirdi.
Vallahi yakacağım benim yiyecek.
Tamam, yakacak getirdik gıdayı.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde yaşayan Enver Doğan yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak eşinin rahatsız olduğunu ve yakacaklarının bittiğini belirterek yardım istedi. Bölgeye giden jandarma ekipleri durumu Türkoğlu Kaymakamı Mahmut Hersanlıoğlu'na bildirdi. Hersanlıoğlu'nun talimatıyla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca temin edilen odun ve kömürleri devriye aracına yükleyen ekipler, aracın yolda kalması sonucunda sırtlarında torbalarla giderek aileye ulaştı. Doğan kendisiyle ilgilenen ve ihtiyacını karşılayan jandarmaya teşekkürlerini iletti.
Devletime, kaymakama yiyecek getirmiş. Jandarmama teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yetkililerden.